Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi, beğenilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Dostlarım, gördüğümüzde yani birkaç aydır kullandığım bir deneme hesabı. Yani bakıyoruz abi, takipçi konusunda 10.000 takipçi olmuş. Beğeni 30.000, yani izlenme 1,5 milyon. Biz bugün sizlerle beraber sıfırdan açtığımız bir deneme hesabını yükselteceğiz. Peki nasıl? Hesabım.com.tr sayesinde öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Dostlarım, bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor ve şunu da söylemek isterim. Sistemi 2 yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip baktığınızda yine bu sistemi görüyorsunuz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Şimdi bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Hızlı üyelik kısmına geldiğimizde burada Google ile kayıt olabiliyorsunuz. Bir defa tıkladığınızda telefon veya bilgisayarınızdaki Google hesabıyla direkt kaydınız gerçekleşiyor. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta, telefon ve şifre girerek yani üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Zaten sisteme böyle uzaktan baktığımızda yani sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimiz de görebiliyoruz arkadaşlar. Yani bakın, gerçekten bakın. Ucuz bir sistem, güvenilir bir sistem. Bizim için zaten güven biraz daha ön planda. Şimdi dostlarım, bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede 3 çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde ise kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçiyoruz. Tutarı girdikten sonra telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle basıyoruz ve anında bakiyemiz ekleniyor arkadaşlar. Hemen TikTok için takipçi buluyoruz. Sadece takipçide bakmayın. Beğeni olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin. Neden? Hem sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum hem de ucuz, güvenilir bir sistem. Baktığımızda abi 1000 adet takipçi 56 TL hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. TikTok gibi platformdan bahsediyoruz. Takipçileri, beğenileri ve izlenmeleri gerçekten zar zor yükselen bir platform. Ve yani sistem sizlere kolaylık sağlıyor. 1000 adet 56 TL bence hiçbir şey. Direkt kullanıcı adımızı giriyoruz arkadaşlar. Bunları yaparken de hesap açık olacak, bilginiz olsun. Bir 20 adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi ver dediğimizde anında siparişimiz alındı bile. Ne alıyorsak alalım, en fazla 2 veya 3 dakika içinde geliyor. Hiçbir şekilde bekletmeymiş, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Birazdan gelen takipçileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız direkt destek sistemine gelip konuyu mesajı yazıyorsunuz. Bileti göndere bastığınızda ise hemen sizlere dönüş sağlanıyor. Dediğim gibi dostlarım, ne alıyorsak alalım, en fazla 2 veya 3 dakika içinde geliyor. İsterseniz video uzamasın, değil mi? Çünkü benim bir de her videom kanıtlı arkadaşlar. Gelen takipçiyi, beğeniyi, izlenmeyi gösteririm. Öyle videomu kapatırım. Yani huy olmuş artık. Yani iyi bir huy aslında bu. Hem sizin güveninizi kazanıyorum hem de görüyorsunuz ki sistem yani sorunsuz çalışıyor. O yüzden videomuzu durduralım video uzamasın diye. Tüm takipçilerimiz gelsin, bizler videomuza öyle devam edelim. Evet dostlar, videoyu kapatır kapatmaz anında takipçiler geldi ve şu an 2721 takipçimiz olmuş durumda. Dediğim gibi sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Kaçırmayın, açıklama kısmında link var zaten. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.